Berkay ve Alale, Alale'nin annesiyle görüşmeye gittiler hafta sonu. Hülya Hanım, şimdi
Ne ya? Lütfen.
Yani bir konuşsunlar Hülya Hanım. Sizinle her gün konuşuyorlar burada tabii ki. Kızın annesiyle de konuşsunlar, öyle değil mi?
Yani.
Bir izleyelim.
Yani benim de bir ailem var.
Bir izleyelim ne olmuş bakalım. İzleyelim sonra Ümran Hanım'ın eski eşi kapıda hazır olduğu zaman içeriye alacağız beyefendi. Buyurun.
Bir şey söyleyeyim. Üzülmeyin. Sen seni ne kadar sevdiğimi bilirsen.
Evet anne, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yani yürekten söyleyeyim ki seni çok seviyorum. Kendi çocuklarım gibi. Ama maalesef bu işi ya o taraflı gelin ya bu taraflı gelin. Berkay, sence yani bunun devamı nasıl görsen?
Ya şimdi hani biz de hiç bilmiyoruz artık ne yapacağız vesaire falan. Yani annem yani artık bilmiyorum ya. Yani hiç baş edilemez bir hal aldı. Yani ne yapsak ters tepiyor.
Çok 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 ben
Yani çiçek götürdüm geçen, anne izlemişsindir. Yırttı, attı, parçaladı. Yani bilmiyorum. O da hani tamam ya bilmiyorum ya.
bir şey diyeyim, bir şey diyeyim sana. O hiç halinde size izin vermeyecek mutlu olmanıza. Affedersin ama sen onun başka bir dünyalarda da yani çok terbiyesiz konuşuyor. Çok terbiyesiz konuş. Her bir şeyi söylüyor. Her bir şeyi söylüyor. Yani insan senden de kızım çok ben yani üzgünüm senin böyle konuşmalarından filan. Sen kimden öğrendin böyle konuşma kızım? Sen hiç böyle kız değildin.
Mama.
Yani bence bu işi ya bitirin. Sizin sevdiğinize, sevginize çok saygı duyuyorum. Alale kendi bilir ki ne kadar onun arkasında durmuşam ama bundan artık ne Alale'nin üzülmeni isteyeyim ne kendi ailemi rezil olmanı isteyeyim. Çünkü ben de başkalarına cevap vermek zorundayım.
Haklısın. Evet. Haklısın.
Mama.
Görürsünüz de her gün onlar arıyorlar, o sorur, bu sorur. Ben kızım ne kadar yani ben hiç bu işin geleceğin hiç umudum yoktu. Şey olmana yani hal olmana hiç ümidim yok. Ama sen halletmen senin elinde. Ya o yana olsun ya bu yana olsun. Ya git annemin rızasını al. Yani ki bitirin bu işi.
Rızayı alacağız anne. Yani başka başka çaresi yok. Yani rızayı alacağız bir şekilde, ne olursa olsun rıza verecek yani.
Ama çok uzatmayın, çok uzatmayın. Gerçekten çok uzatmayın.
Söz vermiş bana Berkay.
Kızım, daha kendin görsen de gözlerinden görsen her gün bir tartışma, her gün bir tartışma. Biz hiç aileler yani öyle bir tarzımız değil. Ben kendi yani kendimden konuşuyorum. Böyle bir şey hiç sevmiyorum.
Daha çok uzatmayın. Bence senin annen Alale de olmasa, Alale de olmasa, başkası da olsa sana izin vermeyecek. Yani sen birini seçersen ya ondan mutlu olasan. Çünkü çok bencil insandı. Ben bir gece
Ama tercihi yok anne.
O biraz sinirli.
Tercihi yok yani. Hiç onda seçenek yok yani. Rıza verecek, diyecek ki oğlum mutluysa ben de mutluyum.
bakarız. Bir kısa süre Alale'ye izin verem. Daha bu devamına çok şey... Ben hiç geleceğe çok hiç ümidim yok hallolmağına ama sen, gene sen bilirsen oğlum. Halledin.
Berkay söz veriyor şimdi burada, değil mi?
Evet anne, halledeceğiz.
Umudunu aldım.
Yani başka yolu yok.
İnşallah bakarız. Bakarız. Allah tevekkül.
Allah büyük inşallah anne.
İnşallah bakarız.
Halledeceğiz.
Evet, kayınvalidelere sözler verilmiş, halledeceğiz, halledeceğiz denmiş.
Evet, evet Songül Hanım.
Evet.
Zaten onun için buradayız.
Şimdi bu Sana Değer resmi sayfamızda bir anket yapalım. Ümran Hanım'ın eski eşi geliyor. Ümran Hanım'la son bir kez konuşmaya. Ümran Hanım Ayhan Bey'le evlenmeden önce. Ümran Hanım'ın istediği gibi Ayhan Bey burada dursun ve şahit olsun konuşulanlara diyor Ümran Hanım. Ayhan Bey burada durmalı mı yoksa durmamalı mı? Onu bir anketini izleyicimize yaptıralım. İzleyicimiz bir oylarını versin. Neydi beyefendinin ismi?
Harun.
Harun Bey geldiğinde Ayhan Bey burada olmalı mı olmamalı mı? Durmalı mı durmamalı mı? Onu bir izleyicilerimiz bir şey oylasınlar bakalım. Evet.
Peki Hülya Hanım. Sözler verilmiş. Nasıl bulacağız bu ortak noktayı? Ne yapacağız?
Yani
Songül Hanım, birincisi ortak nokta diye bir şey yok. İkincisi Berkay, gerçekten senin gibi evlat düşman başına. Anladın mı?
Öyle demeyelim ya.
Yok be, bir şey yapmadı.
Bir şey
Saygısız
Hayır ya.
Gerçi,
yapmıyor çocuk, saygılı
çocuk değil.
hayır Songül Hanım görmüyor musunuz?
çocuk, yapmayın.
Benim dedikodumu yapıyor, bu da onaylıyor. Sen düşman mısın oğlum bana?
Ya anne düşmanlığı bırak.
Ne yapıyorsunuz?
Hayır bak, hayır bak. Annem bana 3 ay el bebek gül bebek bakmış. Yani bir kere ona karşı saygın.
Ben sana 23 yıl baktım, ne 3 ayı be?
Ya anne lütfen düzgün konuşur musun ya?
Terbiyesiz!
Anneme de saygısızlık yapmanı istemiyorum anne.
Evlatların yüz karasısın sen!
Hayır bak, anneme de saygısızlık yapmanı istemiyorum anne.
Seni doğuracağıma taş doğursaydım, bu ne rezalet böyle?
Hayır ya.
Sakin, sakin ol.
Ya
Olmaz bu kadar.
siz ya. Ya. Bak genç kızlar, buna örnek almayın.
Anne lütfen ya.
İstenmediğiniz yerde durmayın. Eğer bir çocuğun ailesi sizi istemiyorsa ona kendiniz çalışmayın. Birlik olmuş çocuğumun tepesinde beynini yıkıyorsunuz.
Anne. Anneciğim lütfen ya.
Terbiyesizler.
Hayır ya. Bak ben böyle bir şey istemiyorum ya.
Ama o da...
Sus!
Yani bir saygın olsun ya.
Keşke seni doğuracağıma taş doğursaydım Berkay.
Lütfen ya. Ya anne ya yok ya, bu kadar da olmaz ya.
Hey! Çocuğu olmayan hanımefendiler, üzülmeyin. Allah'tan hayırlı evlat dileyin. Hayırsız evlat!
Hiç mi üzülmüyorsun ya anne?
Hayırsız evlat! Şu anda sokakta simit satanlara ayıp ediyorsun. Sevgi görmedim diyorsun. Ne yapacaktın? Ha? Bu boşluktan
Kendini hiç izliyor
Terbiyesiz!
Yapma Hülya.
musun anne? Ne yapıyorsun sen ya?
Terbiyesiz!
Ne bu söylediklerin, ne bu hareketlerin ya?
Sana rahatlık battı! Sana rahatlık batıyor!
Anne ne yapıyorsun sen ya?
Perişan edeceğim sizi! Buradan sesleniyorum, gönderin şunları!
Yok ya, anneme bir şey yapmışlar.
Çocuğumu kandırmaya çalışıyorlar!
Gerçekten.
Sakin.
Beynini yıkamaya çalışıyorlar!
Sakin.
Anneme bir şey olmuş ya. Hayır.
Bu kadar ayıp ama bu kadar yapmayalım.
Daha ne olacak? Daha ne olacak?
Alın, alın Hülya Hanım'ı.
Yeter!
Anne midil bağırma.
Göreceksin!
Yeter! Bir ay boyunca hakaret edeceksiniz!
Ya yeter ya, bağırma.
Defolun gidin!
Sen de gitme üstüne ya.
Benim saçımı başımı yarsım yetsin.
Ya sen de üstüne gitme ya.
Tamam, sakin olun.
Buraya ne için geldik ya?
Evet, Şadıman abla
Ya seni
Onun için geldim,
ne diyorsun?
ya onu
Şimdi
anlasın artık.
Benim
tutamıyorsam seni de tutamıyorum
burada yani evet.
dedikodumu yapmak için
ya. Ne yapacağım ben o zaman
Alale
annesine düşman eder anne!
ya?
sakin, tamam.
Aman Allah'ım ya.
Tamam, sakin.
Benim de bir sabrım var ya.
Evet. Yani Hülya Hanım
Aman
Ben neden gelip burada
biraz
Allah'ım ya. Ya tamam yeter ya.
oturup laf diyorum?
bu fazla abartılı bir tavır bence. Hiç de hoş bir şey değil. Evet.
Sen ne yapıyorsun ya?
Sabrım bitiriyor. Bir ayda burada laf dinliyorum, hakaret dinliyorum.
Aa.
Ya buraya ne için geldik, sen ne
Kız ne yapsın Şadıman
Hayır.
yapıyorsun ya?
abla?
Bak.
Kız niye? No ama Hülya Hanım.
Bir dakika susar mısınız? Ben konuşacağım.
Bir anlatsın
Buyurun.
Bir şey söylemek istiyorum.
arkadaşlar.
Gerçekten kayınvalideye şu kadar saygı yok bir. O anne o evladı büyütmüş. Evladın hatırına biraz saygılı olması lazım.
Onun için bir ayda buradayım zaten.
Hiç yok sende.
Onun için bir ayda buradayım. Yoksa ben ne işim var burada? Onun gönlünü almak için bir ayda hakaret dinliyorum oradan.
Sen biraz...
Bir ayda herkes ailemden zaten laf dinliyorum evde.
Ya bunları göze alarak geldik zaten buraya.
Burada da dinliyorum.
Alela.
Güzel olarak annem böyle olduğunu bana söyledi mi ki?
Kızım. Ben böyle bir şey görmedim hayatım.
Ya söyledim sana, göze alarak geldik zaten ya.
Bir dinler misin? Dinle.
Ben böyle bir şey görmedim. Gerçekten ben gelmişim 80 yaşına. Gerçekten böyle bir gelinim olsun istemem.
Perişan edeceğim onları.
İstemeyin zaten.
Peki al Ayşe.
Hepinizi perişan edeceğim.
Geliyor.
Ya anne yeter ya lütfen ya.
Sülalenizi kazıyacağım.
Anne.
Siz kimsiniz lan benim oğlumun beynini yıkıyorsunuz?
Anneciğim lütfen ya. Anneciğim bir bana bak ya, bir oğluna bak ya.
Kes! Evlatların yüz karası sus!
Anneciğim ya. Bak pişman olacaksın.
Herkese hayırlı evlatlar versin.
Bak pişman olacaksın.
Ne yaptım oğlum? Eğitim paranı mı ödemedim?
Bak pişman olacaksın.
Benim çocuğum büyüdü. Gidip
Pişman ol. Anneciğim.
hayatımı sana adadım ben.
Ya anne.
Nankör!
Tamam, sakin.
Nankör!
Arkadaşlar biraz sakinleşsin Hülya Hanım.
Pislik! El alemle benim dedikodumu yapıyorsun.
Yani lütfen. Tamam.
Annesine evlat olamayan bir çocuk sana
Sakinleşsin biraz. Hülya
olamaz. Önce adam olmayı bileceksin.
Arkadaşlar
Anana sahip çıkacaksın. Ondan sonra kocayım diye gezeceksin etrafta. Tamam mı?
biraz alın içeriye Hülya Hanım.
Tamam mı?
Tamam.
Songül Hanım.
Ben söyleyecek bir şey bulamıyorum çünkü ne olursa olsun bak karşınızda bir genç kız var.
Allah Allah. Hayret ya.
Ben bilmiyorum ya.
Genç de bir delikanlı var. Bunlar hayata yeni başlıyor. Bu kadar da hayattan soğutmayın çocukları. Bırakın, biz yaşadık. Zor yaşadık. Annelerimiz öyleydi. Babam, şartlar öyleydi. Ama bu çocuklara da bu kadar günah. Sen de biraz sus.
Hanım gerçekten yaşamaktan soğudum ben artık.
Ama hayır. Konu annesi değil.
Hep ben annem diyor.
Bak konu annesi değil. Hayır. Bak.
Dayılarım arıyor geliyor.
Bak sus kızım, bir sus, bir sus.
Burada o.
Aa.
Dur bir ya.
Bu ne biliyor musun? Annesine söylediğin şeyler değil ya da üzüntü. Tabii ki haklısın, istediğini söyleyebilirsin ama şunu gösteriyor. Bu çocukla bu kız kavga ettiğinde Alale de annesi gibi olacak. Çünkü aynı bağırmayla yürüyorsun yani. Bu çocuk kendini telef ediyor şu anda. Anne de yaşadığını bir de sen de mi yaşıyorsun? Oğlum sen düşün biraz.
Yani Songül Hanım ben de anlamadım artık ya.
Oğlum huzur aramıyor musunuz ya?
Bu sen artık yani.
Evde huzursuzluk mu arıyorsunuz?
Doluyorum ama artık.
Ben anlamadım.
Doluyorum gerçekten.
Huzur ya.
Ya ben hafta sonu.
Paha biçilmez bir şey huzur. Evdeki eş huzur abi. Karşılığı huzur evdeki eş.
Ben de o huzuru alacağım bir yerden ama ya ailem arıyor.
Parayla alınmaz yani.
Herkes bana arıyor sabah. Yani buradan çıkıyorum ya arıyorlar telefonda bir şey diyorlar.
Kardeşim ne ailen. Senin kapını kapattığın zaman kocanla kalacağım. Ben evlendikten sonra benim asıl olan kişi kocam.
Aynen öyle.
Ama ben şimdi kocamla kalmıyorum ki.
Anne, baba, o bu yok yok. Kocam.
Evet, ailen kocandır yani ya.
Kocam abi. Onunla aynı evin içinde, başkası kapının arkasında, herkes kendi evinde. Benim kocam.
Ya ben artık Songül Hanım yani.
O zaman ona da bunu söyleyin.
Yapmayın ya, bir mantık çalıştırın.
Ya şimdi hadi önceden annem beni çok seviyordu. Anneme gitsem okey. Buraya artık ikisi de değil. Yani buraya gitsem burası da bambaşka. Anneme gitsem annem de öyle artık.
Aynen. Buyurun.
Yani.
Berkay'ın işi o kadar zor ki Alale de Hülya Hanım'ın yaş ilerledikçe aynısı. Hülya Hanım haklı olabilir. Kendi açısından evladı için kaygıları olabilir.
Şimdi sakin olsa onunla konuşacağım, ona da sorular soracağım ama sakin.
Fakat
Sakinleşsin de öyle konuşalım.
davranış
Hülya bir gel, Hülya gelebiliyorsa bir gelsin.
Sakinleşsin. Hülya Hanım sakin konuşacaksanız gelin lütfen.
Bir konuşalım evet. Bağırmadan ama lütfen.
Sakin sakin bağırmadan konuşacaksanız gelin.
Lütfen cevap verme Alele. Sakin ol sen de. Çünkü Hülya'cığım soru cevap konuşalım aşkım.
Sakin.
Bir
Sakin sakin.
Bak sen akıllı bir kadınsın.
dakika Songül Hanım, şu an biraz sakinleşmem gerekiyor.
Tamam.
Tamam biraz
Lütfen rica ediyorum.
Ben sakin sakin bir şeyler söylüyorum.
sakinleş. Peki.
Şimdi birçok hanımefendi ayrıldı eşlerinden ya da eşlerini kaybettiler ve çocuklarını...
Biraz oturun sakinleşin biraz.
Şu an sizi çekemem.
Bir dakika.
Tamam oturun sakinleşin.
Çocuklarını yalnız büyüttüler benim gibi.
Sakin.
Birçok kadın, birçok hanımefendi çalıştılar, çırpındılar, mücadele verdiler. Şimdi çocuklara dönüp de şunu diyemeyiz. Ben seni büyüttüm, senin için saçımı süpürge ettim, senin için yemedim, yedirdim. Çünkü ben o çocuğu doğurdum, Ve bakmak zorundayım. Şimdi sen kalkıp da sen hayırlı evlat değilsin. Ben senin için hayatımı feda ettim, gençliğimi feda ettim. Yemedim, yedirdim, yapmadım, şey kalmadı dersen. Yani,
Düzeltme yapabilir miyim rica etsem?
hayır, ben öyle bir söyleyeyim, sen ondan sonra istediğini söyle. Bir de ayrıca çocuğun bir hayatı var Hülya. Nerede ona izin vereceğiz devam etsin diye?
Songül Hanım bakın. Çocuğun elbette bir hayatı var. Ama bu çocuk 23 yaşında daha işini gücünü eline almadan, parasını kazanmadan, annesine saygı duymayıp da 3-4 ay piyasada yokken gelip bana dayatma yapıp bir de benim arkamdan konuşturan bir aile bana dayatırsa bu çocuk kendi kafasına göre hareket edemez.
Tamam. Tamam, çok haklı.
Bu bir.
Peki, hemen mola.
Tamam mı?
Peki böyle davranırsak çocuğu kazanabilir miyiz?
Evet.
Tam mola, haklısın.
Şimdi kazanmam için hiçbir çaba göstermiyor. Bakın ben kızı ısrarla istemediğimi söylüyorum. Kızı benim burnumun dibine sokuyor. Şimdi burada yapması gerekeni ben size söyleyeyim. Burada şunu yapması lazım. Özellikle küçük hanımın. Şimdi ben olsam ki bak benim başıma da geldi, ben size söyleyeyim. Gençken bir adamı sevdim ben, tamam mı? Ailesi beni istemedi. Öyle ya da böyle ya da şöyle. Arkadaşım beni istemeyen ailenin evliliğinden hayır gelir mi ya? Gelmez. Niye ben kendimi değersizleştireyim? Ya onlar koşsun benim peşimden. Ben onların ailesinin niye peşinden koşayım? Bak bir genç kız olarak söylüyorum burada. Bu bir. İkincisi bakın çok güzel bir söz var. Tamam mı? Değerinizi bilin ya. Madem benim sevmiyorsunuz. Anladın mı?
Peki.
Hayır bu bir şey. Hakaret değil.
Doğru söylüyor Hülya Hanım.
Şahsına ait bir şey değil.
Hakaret yok.
Burada doğru söylüyor, evet.
Lütfen saçma sapan
Hakaretim
Doğru.
konuşmayın ya.
Peki şöyle olsaydı hani
Ne hakareti?
Doğru söylüyor.
Ya değerinizi bilin ya.
kızı kabul edip evde biraz konuşsaydık olmaz mıydı?
Pardon özür dilerim anlamadım.
Ya tamam Songül Hanım.
Peki.